Çiçek, beni hemen ara. Çiçek, ben çok kötü bir şey yaptım. Çiçek, Allah benim...
Evet Yonca Hanım. Borcunuz.
Bir de üstüne para vereceğim ha? Öyle mi? Beni kullanıp attın, bir de üstüne para vereceğim, öyle mi? Ya sen beni bozuk para gibi harcadığına say. Param aram yok benim.
Ben anlamam Yonca. Onu benim arabamdan hırsını çıkarmadan önce düşünecektin.
Başlatma be arabandan. Ne yaptıysam da oh ellerime sağlık.
Ha sonunda kabul ettin yani.
Hayvan!
Bak beni zıvanadan çıkarma Yonca.
Ne yaparsın be? Ha? Ne yapacaksın ya? Ne yapacaksın? Zaten yapmadın mı yapacağını? Ha? Ben de senin kargı koleksiyonundan bir parça olmadım mı? Söylesene kaçıncıyım ben? Ha? Ya sen ne yapıyorsun bana ya? Ben sana ne yaptım?
Yonca. Yonca.
Yardım edin. Acil servis, hemen acil servise götür.
Hayvan.
Gel benimle sen.
Bir de para verecekmiş. Hayallerim verdiğim yetmedi. Bir de para.
Tansiyonun düşmüş. Bir serum verelim sana. İçine de hafif sakinleştirici koyalım.
Allah'ım ya hamileysem?
Ne?
Allah'ım, Allah'ım lütfen hamile olayım. Lütfen, lütfen. Kan testi istiyorum.